Devlet Su İşleri, D S İ, işçi alımı ile bünyesindeki personel sayısını artırmaya hazırlanıyor. Toplamda yirmi altı bölge müdürlüğüne iki bin beş adet personel alımı yapmaya hazırlanan D S İ, İşkur üzerinden başvuruları kabul edecek, yazılı, sözlü, uygulamalı sınavların ardından yüz üzerinden puanlanacak olan personel adayları, altmış üstü puan almaları halinde bir sonraki aşamaya geçebilecek. D S İ personel alımı İşkur ekranı, yirmi üç ila yirmi yedi Ağustos tarihlerinde erişime açık olacak. Operatör, şoför, bakımcı yağcı, ambar işçisi, usta, akaryakıtçı, sondaj işçisi, kompresör operatörü, vinç operatörü, laborant yardımcısı, topograf, hidrolog, aşçı, teknisyen ve bekçi alımı branşları için yapılacak olan alım, sürekli işçi statüsünde gerçekleşecek. D S İ personel alımı başvuru şartları ve detayları bir, iki bin beş yüz yirmi yedi sayılı Türk soylu yabancıların Türkiye'de meslek ve sanatlarını serbestçe yapabilmelerine, kamu, özel kuruluş veya işyerlerinde çalıştırılabilmelerine ilişkin kanun hükümleri saklı kalmak kaydıyla Türk vatandaşı olmak, iki, on sekiz yaşını tamamlamış olmak. üç. Affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, milli savunmaya karşı suçlar, devlet sırlarına karşı suçlar ve casusluk, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmamak, dört. Kamusal hakları kullanmaktan yoksun bırakılmamış olmak, beş. Yaptırılacak arşiv araştırması olumlu sonuçlanmak. altı. Askerlik ile ilişiği olmamak, yapmış olmak, tecilli veya muaf olmak, yedi. Görevini devamlı yapmasına engel teşkil edecek sağlık problemi bulunmamak, sekiz. Her aday, Türkiye İş Kurumu'nda, İşkur, yayımlanan listede bir meslek koluna başvuru yapabilecektir. dokuz. Adayların Türkiye İş Kurumu'nda, İşkur, ilan edilen işgücü taleplerinde belirtilen son başvuru tarihi itibarıyla belirtilen bölümlerden mezun olmaları gerekmektedir. on. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık veya malullük aylığı almaması gerekmektedir. on bir. İşe alınacak işçilerin deneme süresi dört ay olup, deneme süresi içinde başarısız olanların iş akdi feshedilecektir. on iki. Talep şartlarını taşımadığı sonradan anlaşılan adayların başvuruları ilan sınav sürecinin her aşamasında idarece sonlandırılabilecektir. on üç. Sınav öncesi sınava katılacakların tespitine yönelik noter huzurundaki kura çekimi, açık iş sayısının dört dört katı asil ve aynı sayıda yedek olacak şekilde altı Eylül iki bin yirmi bir tarihinde saat onda bölge müdürlüklerinde yapılacaktır. Kurada belirlenen adaylar daha sonra bölge müdürlükleri internet sitesinde ilan edilecektir. Adaylara ayrıca tebligat yapılmayacaktır. on dört. İşçi alımında yapılacak sınav, yazılı sözlü uygulama yöntemleri kullanılarak, mesleki bilgi ve becerilere ilişkin konulardan yapılacaktır.
on beş. Yapılacak sınavlar yüz puan üzerinden değerlendirilecek olup başarı puanı altmış altmış olarak belirlenmiştir. altmış altmış puan altındaki başarı puanları dikkate alınmayacaktır. on altı. Kurumumuza ataması yapılan personel dört ay deneme süresine tabi tutulacaktır. Arşiv araştırması deneme süresi içerisinde yapılacaktır. Neticenin olumsuz olması halinde iş akdi feshedilecektir. Teşekkür ederim, abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.